Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içiyle başlayalım. Dün bildiğimiz üzere Merkez Bankası faiz toplantısını karşıladık. iki yüz elli baz puanlık indirime gittiğini ve politika faizini yüzde kırk yediye indirdiğini gördük. Manşet indirim medyan tahminin üzerinde gerçekleşmiş olsa da aslında Merkez Bankası'nın faiz koridorun, faiz koridorunda daha önce burada üç yüz puan olarak uyguladığı gecelik borç verme ve borç alma faizi koridorun daralttığını gördük. Orada yüz elli puana çekildi ve burada bir çapa etkisinin bir miktar azaltıldığını gördük manşet veride. Yine dünkü yayınımızda aslında değinmiştik. Karar metninde de döngüsel bir süreçten ziyade toplantı bazlı gidileceği ve enflasyon beklentileriyle uyumlu hale, şey uyumlu hareket edilebileceği mesajlarını gördük. Aslında piyasalarda oluşan ileriye dönük Merkez Bankası'nın kararlarıyla ilgili metin birazcık e, metinde görmedik bunu. Yani piyasalarda şöyle bir beklenti oluştu. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisi. Hatta işte iki yüz elli iki yüz elli gidecek diyen ekonomistler ve analistler var. Bunu Merkez Bankası karar metninde görmedik. E, fakat işte indirim konusunda Merkez Bankası veri odaklı gideceğine göre iki bin yirmi dört Ocak enflasyonu altı yetmişti. İşte Şubat enflasyonu yaklaşık dört buçuk civarındaydı. Yine Mart'ta da üçün üstünde bir enflasyon vardı. Burada iki bin yirmi beşte ilk çeyrekte baz etkisiyle enflasyonun kırkın altına düşmüş, e, alt, kırkın altına gelmesi muhtemel. E, indirim konusunda aslında ilk, ilk çeyrekte Merkez Bankası'nda bir yer açılmış olacak ve e, burada Merkez Bankası'ndan hareketlerin devamını, indirim hareketlerinin devamını görebiliriz. E, bundan sonraki, ondan sonraki süreçte de artık veri odaklı gitmeye daha hassas davranılacağı konusunda bir beklenti oluştu piyasalarda. E, varlık sınıflarına bakacak olursak piyasanın ilk tepkisinde dolar T L aslında anlamlı değiş-, değişiklik izlemedik dolar T L tarafında. otuz beş otuza kadar yükseldi. Sonra bir miktar geri çekildi otuz beş on dokuzlara kadar. Güne başlarken de otuz beş yirmi sekiz seviyesinden güne başlıyor. Yine C D S tarafında da iki yüz altmış seviyesinin hemen altındayız. Orada da bir değişiklik yoktu. E, tahvil faizlerine bir miktar geri çekilme gördük. iki yıllık gösterge yüzde kırk bire kadar, e, geri çekildi. Yine beş yıllık ve on yıllıklarda da sınırlı da olsa bir aşağı yönlü hareket izledik.
Endeks tarafında e, gün aslında pozitif başlangıç yapmıştı. yüzde birin üzerinde e, kazançlarla güne başlamıştı. Fakat volatilitenin ciddi e, yükseldiği bir gün e, yaşadık. İşte seans içinde yüzde birle başlayan pozitif havanın negatife döndüğünü gördük. Ve günü de sıfır nokta otuz primle dokuz bin dokuz yüz elli direnç olarak takip ettiğimiz seviyenin hemen altında dokuz bin dokuz yüz kırk dokuzda tamamladığını gördük. Ee, bizim burada teknik olarak dün de yayınımızda dile getirmiştik. dokuz bin dokuz yüz elli seviyesini e, direnç olarak takip ediyoruz. Üzerindeki hareketlerde on bin yüz elliyi takip edebiliriz. Geri çekilmelerde de dokuz bin yedi yüz elli seviyesi önemli bir destek noktası. Burayı takip edeceğiz. Yine her perşembe takip ettiğimiz para banka istatistikleri yayınlandı. Burada rezervlerin yedi nokta iki milyar bir düşüş zaten dün yayınımızda dile getirmiştik. yüz elli altı milyara gerilediğini gördük. D T H'larda azalış devam ediyor. Geçtiğimiz hafta bir nokta yedi milyar dolar düşüş gördük ve toplam mevduat içerisindeki yabancı para payı iki bin on yediden beri en düşük seviyeye inmiş oldu. K K M dahil yüzde kırk bir seviyesinde yabancı para payı toplam mevduat içerisinde. K K M stoğunda otuz üç nokta bir milyara gerilediğini gördük. Tabii burada son dönemde işte K K M bankaların hedefinin düşürülmesi ve yine K K M faizlerindeki düşüş bize iki bin yirmi beş sonuna gelmeden K K M'nin biteceğini düşündürüyor. Ee, son olarak da yabancılar, yabancı yatırımcılar yüz yetmiş milyon dolar hisse sattığını gördük geçtiğimiz hafta. Ee, tahvil tarafında da üç yüz kırk milyon dolarlık bir alışları vardı. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.